GND Garaj'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuk aracımız Volkswagen Tiguan. Aracımıza COMWEGEN markanın QLED ekrana sahip bir multimedya montajını sağladık. Arkadaşlar bu işlemler söke sökete herhangi bir delme, kesme, biçme işlemi olmadan direkt sökete sökete uyumlu olacak şekilde montajını sağlıyoruz. Cihazımız 4 GB RAM'li 32 GB ROM dahili hafızaya sahip 8 çekirdekli TSO model dediğimiz işlemci altyapısını kullanır arkadaşlar. Şu an CarPlay menüsünde cep telefonumun kablolu şekilde CarPlay'e bağlantısını sağladım. Şu şekilde CarPlay menüsünde playlistlerimiz, yani iPhone'un kendi navigasyonunu ve hatta Google Maps gibi navigasyon çeşitlerimizi buradan görebilir ve kullanabiliriz arkadaşlar. Playlistlerimizi yine aynı şekilde YouTube Müzik gibi, Spotify gibi, Apple Music gibi playlistlerimizi buradan kullanabilir ve görebiliriz. CarPlay ekranından çıkalım arkadaşlar. Ben kendi USB'mi aracıma bağladım. Şu şekilde USB'mizdeki videolarımızı araç hareket haline dahil açıp oynatabiliriz arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada direksiyon kumandalarımız aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Video atlatma kısmımız yine buradan görmüş olduğunuz gibi çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde yine USB'mizde müziklerimiz varsa istemiş olduğumuz müziklerimizi yine araç hareket halinde açıp dinleyebiliriz arkadaşlar. Radyomuz 18 band RDS radyo diye geçer arkadaşlar. İstemiş olduğumuz bir radyo frekansı varsa üstüne basıp kaydetmemiz yeterli oluyor. Yine direksiyon kumandalarımız yine burada çalışmaya devam ediyor. Devam edelim. Cihazımız Android tabanlı. Ben daha önce internete bağlamış olduğum için otomatikman bağlanacak. Kendi cep telefonunuzu bağlamak istediğiniz zaman kişi erişim noktasını veya hotspot'u açmanız yeterli olur arkadaşlar. Şu şekilde YouTube'a geçelim. TSO model işlemci altyapısına sahip olduğu için çok seri ve hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar cihazları. Yine aynı şekilde burada uygulamalar kısmında Play Store'dan oturum açtıktan sonra istemiş olduğunuz bir uygulama varsa Exxen gibi, Disney Plus gibi uygulamaları da veyahut da TV Plus gibi uygulamaları da burada indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben Netflix ve YouTube'un kurulumunu sağladım. İkisi de aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Bu aracımızın orijinal altyapısında geri görüş kamerası yoktu. Biz bu araca ayrıca bir geri görüş kamerası aldık arkadaşlar. Onu da şu şekilde göstereyim. Geriye taktığım gibi otomatikmen geriye geçmekte. Hatta direksiyona uyarlı park kamera çizgilerim yine aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Burada görmüş olduğunuz gibi park sensörlerimiz yine burada derecelerine kadar bize göstermeye devam ediyor. Burada yine aynı şekilde kapı açık kapalı bilgilerimizi cihaz üzerinden görebiliyoruz. Veyahut da klima bilgilerimizi cihaz üzerinden Burada derecemize kadar her şeyi arkadaşlar yine görmeye devam ediyoruz. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle. Bu ve buna benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel günlerde kalın efendim.